Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum ve sizinle beraber inşallah bu sohbetimizde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, ibadet hayatını okumaya çalışacağız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman, ahlak, ibadet ve tekva açısından insanların en mükemmeliydi. Onun kadar Allah'tan korkan, onun kadar ibadetlerde yoğunlaşan, onun kadar ahlaken kemale eren bir kimse yoktur. O uyulacak, takip edilecek en güzel şahsiyettir. Onun hayatı Allah'ın rızasını kazanmak ve nefsini terbiye etmek isteyen kimseler için en mükemmel ve canlı misallerle doludur. Bu sebeple özet olarak onun ibadet hayatından bazı ibret levhaları sunmaya çalışacağız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın namazını okumaya gayret edeceğiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devletin ve halkın işlerini yürütmesinin yanı sıra Allah tarafından elçi olarak gönderilmesinin temel gayesi olan tebliğ görevini de en zor şartlarda bile yerine getirmenin gayreti içerisinde olmuştur. Mescid-i Nebevi'de kıldırdığı farz namazlarının haricinde o kadar yorulmasına ve zahmetlere katlanmasına rağmen hücre-i saadetlerinde istirahata çekildikleri zamanda da namazlarına yoğun olarak devam ettiğini görmekteyiz. Bu hususta Hazreti Ayşe'nin rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakları patlayacak dereceye gelinceye kadar namaz kılardı. Hazreti Ayşe, ya Resulallah, Allah senin gelmiş geçmiş bütün günahlarını bağışladığı halde böyle mi yapıyorsun, bu zahmete katlanıyorsun deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe, şükreden bir kul olmayayım mı buyurmuştur. Muğira bin Şube'nin rivayetine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayakları şişinceye kadar namaz kılardı.
Abdullah bin Ömer radıyallahu anh Hazreti Ayşe'ye Resulullah'tan gördüğün en hayret verici şeyi bana haber verir misin diye sorunca Hazreti Ayşe validemiz uzun müddet ağlamış ve sonra şöyle demiştir. Onun her işi hayret vericiydi. Bir gece yanıma geldi. Hatta cildini cildime dokundurdu ve sonra şöyle buyurdu. Ey Ayşe, bu gece bana Rabbime ibadet etmek için izin verir misin? Bunun üzerine ben, ey Allah'ın Resulü, ben senin yakınlığını severim, isteklerini de severim. Rabbine ibadet etmeni de severim, izinlisin dedim. Ben bunu söyleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalktı, odadaki su ibriğinin yanına gitti, abdest aldı, suyu da çok dökmedi, sonra namaz kılmaya başladı. Ağlıyordu. Hatta ağlamaktan sakalı ıslandı. Secde etti, ağlamaya devam ediyordu. Ağlamasından yer ıslanmıştı. Sonra yan tarafına yattı ve yine ağlıyordu. Sonra Bilal geldi, kendisini sabah namazına çağırıyordu. Bilal onun ağlamasını görünce, ey Allah'ın Resulü, Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışladığı halde seni ağlatan şey nedir? Bunun üzerine Hazreti Peygamber, ey Bilal, şükreden bir kul olmayayım mı? Nasıl ağlamayayım? Allah Teala bu gece bana göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde, akıl selim sahipleri için gerçekten açık ibretler vardır ayetini indirdi. Dedikten sonra şöyle buyurdu. Yazıklar olsun bunu okuyup da bunun hakkında düşünmeyene. Diğer bir rivayette ise vay bunu çeneleri arasında çiğneyip de bunun üzerinde düşünmeyenlere buyurmuştur. Hazreti Peygamber ahirete irtihal edeceği sırada bile namazı düşünmüş ve namazın önemine dair ümmetine önemli mesajlar vermiştir. Hastalığı ağırlaşınca iki kişinin omuzlarına dayanarak Mescid-i Nebevi'ye gitmiş, son kez eshabına öğle namazını kıldırmıştır. Hazreti Peygamber aile üyelerinin namazlarına da çok dikkat etmiş ve onları sabahları namaza uyandırmıştır. Sabahleyin namaz kılmıyor musunuz diyerek Hazreti Ali'nin kapısını çalar, kızı Fatıma ile damadını namaza kaldırırdı.
Alkame radıyallahu anh Hazreti Ayşe'ye, ey müminlerin annesi, Allah Resulü'nün ibadeti nasıldı? Herhangi bir güne tahsis ettiği bir şey olur muydu diye sorunca Hazreti Ayşe validemiz, hayır, onun ameli devamlıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güç yetirip yaptığı şeye sizin hanginiz güç yetirebilir cevabını verdi. Görüldüğü gibi Hazreti Peygamber kullukta sürekliliğin esas olduğunu bizzat kendi hayatında bizlere göstermiştir. Allah indinde amellerin en makbulü az olsa da devamlı olanıdır buyurarak özellikle nafile ibadetlerde devamlılığın güzel olduğunu ve Allah nezdinde değer ifade ettiğini belirtmişlerdir. Diğer taraftan farzlarda azlık çokluk diye bir durumdan bahsedilemez. Çünkü farz ibadetlerin vakti, zamanı, miktarı Allah tarafından tayin edilmiştir. İnanan herkes onları tam eksiksiz ve devamlı yapması zaten bir görevdir. Kur'an-ı Kerim ve sana yakın ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et mesajı ile hem Hazreti Peygamber'den hem de onun şahsında ona ümmet olan herkesten ölünceye kadar aralıksız kulluk görevine devam etmeleri gerektiğini belirtmiştir. Hazreti Peygamber de bu düsturu en canlı bir şekilde kusursuz yaşamıştır değerli kardeşlerim. Hepinize bu duygularla sevgi saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.